Merhaba arkadaşlar. Borsa Burada kanalına hoş geldiniz. Videolarımı yoğun olduğum için genel olarak saat 11.30-12 arasında ancak çekebiliyorum. Endeks yorumlarımı, dolar, altın yorumlarımı ancak bu vakitte yapabiliyorum. Bu arada yasal uyarımızı okumayı unutmayın lütfen. Burada yapacağım analizler, değerlendirmeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Al, sat, tut tavsiyesi değildir. Lütfen buna dikkat edin. Şimdi bugün dün endekste daha önce verdiğimiz hedefe doğru yaklaştı. Dün yaklaşmıştı. Bugün tam olarak hedefimizi görmüş olduk. Şimdi burada tabii yukarı kırıp kıramayacağını bilemiyorum. Ama benim belirlediğim hedefe geldi şu anda. Bu düşüşün tepkisi benim belirlediğim 111.170 seviyesiydi. Saatlikte bakalım. Bunun biraz üzerine çıktı bugün. Çok cüzi bir miktar da olsa şurada gördüğünüz gibi saatlikte hedefimiz tuttu. Yarın belki saatliğe göre bakarsak 112.500'lere doğru bir hareketlenme olabilir tabi. Ama ben kendi koyduğum hedefime ulaştım. Bundan sonra benim tahminim belki bu 112.500 seviyesine deyip buradan tekrar aşağı yönelebileceği yönünde. Bunu silelim. Yani benim tahminim normal şartlarda benim beklentim buradan şu şekilde bir hareket olabileceği, ama bu hareket tabii şu saatliğe göre bakarsak şu ortalama çizgisinden de olabilir şu şekilde. Tabii bu demek değil ki yukarıya gitmeyeceği anlamına gelmiyor. Ama ben kendi hedefime şu an için ulaştım ve beklemeye geçtim. Bundan sonra düşerse aşağıda nerede durabileceğini tahmin etmeye çalışıp oradan tekrar alım yapmaya yönelmek. ABD borsaları Yani bakıyorum dünkü zirvesine doğru bir yönelme yaptı. Şu anda vadelisi kapandı. Yani aşağıya bu daha önceki tepeden bir aşağıda bir tepe oluştu burada. İkili bir tepe saatliğe göre. Bu da büyük ihtimal yarın aşağıya doğru bir yöneliş olacağı hissiyatını doğurdu bende. Şöyle bir şey olabilir. Veya ikinci aşamada şu ortalama çizgisine doğru bir yönelme olabilir. Şu şekilde. Yarın ben biraz eksi bekliyorum BIST 100'ü ama önce bir miktar yukarı yapabilir. Tabii ki bu benim kendi görüşüm. Herkes kendi değerlendirecek artık yatırımını neye göre yapacağını. 28.500'lere doğru gidebilir diye bir yorum yapmıştım daha önce. Tabii tam olarak şu an için oraya yönelemedi. Bundan sonra bir de Dow Jones'a bakalım. Zaten vadeliyle kendisi aynı zamanda hareket ediyor. Burada 28.300 seviyesini belirlemişiz. Yine Dow Jones'ta da benzer bir görüntü var. Tabii bu hep boşluklu açıyor genel olarak. Vadeli yaklaşık olarak 22 saat açık olduğu için onun grafikleri daha düzgün oluyor. Petrolde yine bir yukarıya yükseliş var. %2 civarı artıda görünüyor şu an için. Hisselerimizden bahsettiğim hisselerden EGPRO Fil 18.80 seviyeleri vardı. Tahmin ettiğim şu bölgede. Oraya doğru bir yükseliş devam ediyor. Bugün bayağı hareketli geçti bu hisse. Yani ilk hedefime ulaşamadı henüz ama benim beklentim hala bu formasyonun gerçekleşeceği yönünde. O da 25 TL'ler civarına denk geliyor. Bu çanak kulp burada tam anlamıyla oluşmuş gibi oldu. Görüntü itibariyle burada bugün bir Kulba doğru bir geri geliş yaptı, test etti. Genelde bu formasyonda bu şekilde yukarıya gidip tekrar kulba geri dönüp teyit ettikten sonra yoluna devam ediyor şeklinde oluyor bu formasyondaki hareketler. Ben umutluyum. Bakalım göreceğiz. Çok sığ olduğu için hissedeki hareketler çok sert oluyor bazen. Aslında güzel de trade imkanı veriyor. Yapabilene tabii ki. Ufak meblağlarla bugün bayağı bir trade ettim ben bunda. Güzel oldu. Gözde de bugün yatay kalmış öyle. Dün de yatay seyrediyor demiştim. Şu an için tam ortalamanın altında kapanmış. 4.98 seviyesi destek, 5.25'lerde direnç görünüyor. Şurada tabi böyle bir trend oluşmuş diyebilir miyiz? Olabilir tabii ki. Burada kırmış aslında. Bunu saatlik veya 4 saatlik bakmak lazım. 4 saatliğe göre şurada aslında şöyle yapalım. Yani 4 saatliğe bakarsak şu an kırma aşamasında veya kırmış gibi duruyor. Daha net görünüyor 4 saatlikte. Yarın buradan belki borsada çok olumsuz bir şey olmazsa, gerçi borsayı da aşağı gelecek diye bekliyorum ama aşağı yönelecek diye tahmin ediyorum borsada. Belki burayı kırabilirse bundan sonraki hedefi şöyle bir şey olabilir. Neresi diyelim? Yani bulut sınırı olabilir. Bulut sınırıyla trend şeyi aynı bölgeye denk geliyor. Trend direnci. Yani 5.80'ler borsada ani sert bir hareket olmazsa muhtemelen bu yarın burayı kıracak. 5.25'i açtıktan sonra 5.25'i aşar ise biz oraya da bir çizgi koyalım. 5.25 5.25'i aşar ise şöyle bir hareket beklerim. Yani şu şekilde bir hareket. Belki şurada Orası da bir direnç olabilir. Bir ara direnç. Şu şekilde 5.58, 5.59. Tabii ki hareketler çok sert de olabilir. Çok sert olursa 5.84 olur. Yavaş yavaş giderse burada bir şu bölgede zaten daha önce de burayı denemiş. 5.60'ı denemiş sanırım. Oraya da bir çizgiyle belirleyelim. Ben umutluyum. Kırmak üzere görünüyor. Burada kapanış yapması önemli olan. Tam olarak kapanışını yapamamış görünüyor. Yarın ilk bir 4 saate bakmak lazım. Eğer yukarıya yönelip de bu 5.25 üzerlerinde bir yerlerde kapatırsa muhtemelen bu şekilde bir yukarıya yöneliş olabilir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Takip edeceğiz. Diğer bir hissemiz Sasa'ydı. SASA kapanışa doğru yine bir yukarıya yöneldi. Tekrar 4.55 seviyelerine doğru bir gidiş olabilir görüntüsü veriyor. Bulut kenarından dönmüş. Bir geriye yöneliş oldu. Tabii borsa endeksi her zaman insanı düşündürüyor. Mutlaka ki hangisi olursa olsun bir şekilde eninde sonunda etkileniyor. Yani yoluna devam edebilir. Bu şekilde bir gidişat olabilir diye tahmin ediyorum. Kısada hedefi bu şekilde belirleyebiliriz. 4.55, 4.50 diyelim biz. Her zaman sınırda yapmamak lazım. Çünkü bazen tam sınıra gelip dönüyor. Keşke bir iki kademe için uğraşmasaydım diye çok serzenişlerim oluyor bazen. Hatta bugün de öyle bir şeyler oldu. Nokta atışı yapmaya çalışmak her zaman olmuyor tabii ki. Arada 3-5 kademeleri gözden çıkarmak gerekiyor. Bir hedef belirlediğinizde yani bu illa 4.50'yi görecek veya 4.55 olacak diye beklememek lazım. Eğer güzel de bir kar geldiyse düşünmemek lazım. Çok da fazla.
Bir sonraki videoda dolar yorumu yapacağım. Böyle geç saatlere kalıyorum her gün. Çünkü işten sonra da yine kursum var. Saat 11.30'a kadar o kurs arasında video çekmek biraz sıkıntılı oluyor. Alelacele oluyor. Bazen anlatmak istediklerimi anlatamıyorum. Bu ay sonuna doğru kursum bitecek. İnşallah ondan sonra borsa kapanış saatlerinden sonra daha düzgün yorumlar ve daha erken saatte yorumlar, analizler yapmaya çalışacağım. Kanalımıza abone olmadıysanız, beğendiyseniz abone olun. Arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Sizin gibi borsayla ilgilenen arkadaşlarınız varsa takip edebilirler. Beni değerlendirebilirsiniz. Olumlu veya olumsuz saygım var herkese. Daha çok kişiye ulaşabilirsem, daha önceki videolarımda da söylediğim gibi benim için daha teşvik edici bir durum olacak. Burada RSI'da da bir SASA'da şöyle bir yukarıya kırılma olmuş şurada. Şu şekilde, yani şu bölgede, geçen gün borsanın aşağıya geldiği bölgede. SASA güçlü duruyor görüntü itibariyle. Trend kanalında devam ediyor. Burada 17.70'ler aslında şurada gördüğünüz gibi şu mor alan içerisinde hareket etmesi olası. Yani bu trend çizgisi buradan başlıyor. Tabii bunun daha büyüğünü çizebiliriz. Ben sadece bu bölge için çizdim ki aslında hedef 10, yani bu mor iki çizginin arasında gitmesi beklenir. Fibonacci seviyesi ileriki direnç ve destekleri de bu şekilde belirleyebilirsiniz. Olur, Fibonacci destek direnç bölgeleri, yani daha önce hiç bu bölgelerde oluşmamış fiyatlar için bu şekilde ileriye yönelik bir destek direnç arayışı. Çünkü bir mesnetiniz, bir desteğiniz olmuyor. Fibonacci bunun için güzel bir gösterge.
O da 17.76'ları gösteriyor. Tabii ki biz burada bu trendi takip ettiğimiz için öncelikli olarak hedefimiz 16-20 civarları. Tabii bu zamanla buraya hangi zamanda vardığına göre değişir. Buraya gelirse 16, buradan birden çıkarsa 15.80'den falan veya 16 civarında. Bugün yarın çıktığını düşünün böyle. Yani 16 olur. Bu zamanla bu şekilde bir hareket olabileceğini düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Abone değilseniz tekrar abone olmayı unutmayınız diyorum. Görüşmek üzere yarın inşallah. Bir sonraki videoda dolar ve altın yorumu yapacağım. Altında da güzel bir hedef tutturduk yine. Yani şu an için başarılı gidiyorum. İlerleyen günlerde göreceğiz bakalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.